Merhaba arkadaşlar. Bugün Süpermarket Simulator oynuyoruz. Adını tam bilmiyorum ama bence böyle. Şimdi arkadaşlar burada eşyalarımız yok.
Çöpte çöp.
Burada var ama bunların içindekiler su arkadaşlar. Su olduğu için ee, buraya buralara koyamıyorum. Çünkü bakın arkadaşlar. Bekleyin.
Bu arada o şey olabilir abi.
Bir dakika. Heh. Buraya koyulmuyor. Ürünü Fridge rafına yerleştirin diyor. O yüzden e, Fridge yapı yapı almam lazım.
Ya Icardi çıktı.
E, atayım şuraya. Tamam. Şimdi Fridge yapı almam lazım. Hmm.
Bu hesap daha iyi olacak gibi.
Bakıyorum.
Ne?
Ama çok pahalılar ya. İlk önce e, farklı şeyleri almamız lazım.
Ama çok iyi adam nasıl çıkıyor?
Hmm. Mesela ne alabiliriz arkadaşlar? Bakıyorum. Hmm. Burada bir üç tane bundan alabiliriz. Bir de hmm, ne alabiliriz arkadaşlar? Bir tane de bundan alamayız. Bunu eksiltelim bir tane. Hmm, bir tane de bunu alalım. Bakalım paramız yetiyor mu? Hayır. O zaman onun yerine bunları alalım. Bir dakika. Şimdi alalım mı? Hayır. Şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı ses teslimat yapalım. Tamamdır, geldi. Gene reklam çıktı arkadaşlar. Reklam çıktığında kesiyorum. Reklam bitti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar reklam geldiğinde ben kesiyorum bazen. Ee, o yüzden öyle oluyor. Şimdi kutuyu açıyoruz. Bunun yeri burasıymış, tamam. Hemen en üstte yerleştirelim böyle. Tamam. Şimdi K etmemiz lazım. K için K'yı bir dolar yapmak istiyorum. Tamam. Böyle olsun. Şimdi bunu çöpe atalım. Tamamdır. Bunun içinde çay var herhalde. Şimdi bunu açayım hemen. Bunu buraya yerleştirecekmişim. Tamamdır. Yerleştirdim. Bunu da çöpe atayım. Tamam. Şimdi bunun fiyatı zaten kaymış. Tamam. Bunları almak için para beklemem lazım. Daha dükkanımı açmadım. Şimdi dükkanımı açtım. Müşteriler gelecek. Evet, geldi. Bekliyoruz.
Arkadaşlar bu arada videolarıma like atarsanız sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. on üç nokta seksen dokuz tamam. Geceleyin yeni müşteri gelmeyecek diyor. O zaman günü bitireyim. Hmm. Diğer maliyetler, tedarik şey, toplam kar. Sadece on beş dolar mı kar etmişim? on beş buçuk dolar kar etmişim herhalde. Tamamdır. Şimdi dükkanı açayım. Tamamdır. Daha param çok az. Şurada market tuşu var diyor. Mobilya diyor. Ha. Bak bu da e, mobilya diyor ama alamıyorum ki. Ha, genişleme diyor. Ama şu anda genişlemeye ihtiyacım yok. Paralarım yetmiyor zaten şu an.
Bir de çıksaydı.
Bekliyorum. Reklam çıktı yine. Tamamdır arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Tamam. Kredi kartı tamam.
Ben gidiyorum.
üç nokta altmış üç.
Sizi de aradığımda aşağı gelin.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. sekiz nokta yetmiş altı tamamdır.
Beni çaldır.
Tamam. on yedi nokta elli iki, on yedi nokta elli iki. Güzel. Şimdi bu parayla diyor, nakit tamam.
Hayır bedava.
bir on, on, tamam.
Benimkisi yüz ikilik oluyor. Hayır, seninkine doksan yedi baktım.
Tamam. Ee, bu neyle ödeyecek? Nakit tamam. Hmm. Tamam. Bu ablamız gene nakitle ödeyecek. Bu da dört, bir, iki, üç, şu, tamam. Bunda yirmi beş, on, bir, tamam. Bu ablamız neyle ödeyecek? Gene ekran çıktı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tamamdır. beş, yo, tamam. yetmiş altı, elli, yirmi beş. Hadi bir sent de vereyim. Hı. Ha. yirmi, on, beş, bir, iki, altmış bir sent daha. E, on, tamam. Sen neyle ödeyeceksin abi? Nakit, tamam. on beş, bir, otuz yedi, yirmi, on, sıfır, iki, tamam.
Hemen yapıyoruz arkadaşlar. yirmi dört. Bu arada arkadaşlar neden e, oyun videoları çekiyorum? E, size anlatacağım. E, on nokta yirmi altı tamamdır. Hmm. Gene ekran çıktı. Devam ediyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz.
Yine yedi.
yirmi, on beş, tamam.
Ben böyle diyor.
on beş. Bir saat gene fazla vereyim.
Yine mi?
Tamam.
Oyuncuya bakmıyorum ki oyuncuna da bakıyorum.
Hmm. Kaç? beş nokta on üç tamam. Tamam. Şu anlık eşyalar bitti.
Demedim mi?
Buraya gelelim. Boş kutu. Tüm karton kutuların anında kaldı. Tamam.
Ya şu ayarları yapsana.
Şimdi
Ben yapamam. Ben
hmm, tamamdır arkadaşlar.
market ay.
Bugünlük bu kadardı. Şimdi size neden oyun videoları çekiyorum nedenini anlatacağım. Arkadaşlar bakın, bu yüzden bir oyun videoları çekiyorum. Çünkü yorumlarda oyun ve oyun demişsiniz.
Ben mi? Yok yok. Oyuncu çok.
O yüzden oyun videoları çekiyorum.
Güzel. Abi.
Arkadaşlar bugünlük böyleydi. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, sağ olun. Ee, bay bay.
Ee, yeni ilerledim.